Sonunda seni yalnız yakaladım ihtiyar kurt.
Hayırdır arkadaş? Ne istiyorsun? Çek git işine.
Gideceğim ihtiyar, gideceğim. Sen hiç merak etme.
Dur, ne yapıyorsun? Ne istiyorsun benden?
Vay be arkadaşlar. Adam 2000 lira için arkadaşlarını vurmuş. Böyle bir arkadaşlık olmaz ya.
Hakikaten ya, bu nasıl bir arkadaşlık ya? Böyle bir dostluk olur mu ya?
Aman arkadaşlar, bizden uzak olsun böyle dostluklar. Hem bizim dostluğumuzu bozacak para da yok.
Vay be arkadaş. Var mı bizim gibi kral arkadaş? Para için kıymak da ne demiş bir arkadaşa ya?
İhtiyar, sen bu paraları zaten yiyemeyecektin. Ama ben bu paraları nereye saklayacağımı iyi biliyorum.
Bu da kim ya? Daha önce hiç görmedim buralarda.
Merhaba Mehmet, hoş geldin. Ne var ne yok?
Hoş bulduk Kemal. Her zamanki gibiyim ya.
Ya Mehmet, İsmail birkaç gündür yok. Nerelerde yani görüşemiyoruz artık. Nerelerdedir acaba?
Hakikaten Kemal ya. Nerede bu İsmail? Aha da İsmail geliyor.
Hayırdır İsmail? Rengin solmuş. Bir sıkıntın var.
Hey ya, ne oldu İsmail? Soluk soluğa kalmışsın.
Arkadaşlar, daha önce mahallede hiç görmediğim bir adam gördüm.
Hele anlat İsmail. Ne oldu?
Takip ettim. Biraz tuhaf bir adamdı. Bir de ne göreyim? Bir çanta dolusu parayı gömdüğünü gördüm.
İsmail sen ne diyorsun ya? Ağzında bal damlıyor. Paradan bahsediyorsun ya.
Peki parayı nereye gömdü?
Ben biliyorum yerini arkadaşlar. Kalkın gidelim. Arkadaşlar, para çantasını alıp geliyorum ben.
Ya Mehmet, bu İsmail'in durumu çok iyi. Biz bu parayı niye ikiye bölmüyoruz? Bu anasından kalma mal varlığı çoktur. Yani biz ikimizin ikiye bölelim.
Aynen doğru söylüyorsun Kemal.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ben sizi kardeş bildim. Hani bizi para bozmazdı? Niye böyle yapıyorsunuz siz?
Sen de kimsin? Ne istiyorsun?
Ben bir şey istemiyorum. Bana ait olanı almaya geldim.
Kemal kalk lan Kemal. Hani lan para bizi bozmazdı ha? Hani lan? Haram para girdi aramıza lan değil mi?
Vay be arkadaş. Var mı bizim gibi kral arkadaş? Para için kıymak da ne demiş bir arkadaşa ya?
Mehmet. Mehmet kalk Mehmet. Ben şimdi yaşlanlara ne diyeceğim Mehmet?
Aman arkadaşlar, bizden uzak olsun böyle dostluklar. Hem bizim dostluğumuzu bozacak para da yok.